Yağmurda kaldık arkadaşlar. Yağmurda kaldık. Ne diyorsun?
Normalde çok romantik bir ortam ama karnım çok ağrıdığı için.
Benim de sırtım ağrıyor o yüzden.
Otur.
O yüzden olsun.
Nisanur bugün herkesi top oynatarak üye yaptı.
Aynen üye yaptım ve kek dağıttım.
50 üye yapmış mısındır? 60?
Fazlasını da yapmışımdır.
100?
100 olmamıştır.
Sayıyor musun? Zikirmatik devam mı?
Yok, bıraktım. Çünkü yoruldum artık saymaktan ve çok fazla geliyorlardı.
Evet, sayamıyorsun.
Üst üste geldikleri için sayamadım dolayısıyla.
Evet, doğru, haklı.
O yüzden.
Haklı.
Aynen.
Yukarıdan çekince ben hiç yokum.
Evet. Benim boyum kısa olduğu için o yüzden sen küçükten daha iyi olur.
Yağmur var, aldırmıyorum. Masamda resmin var, kaldırmıyorum. Bunları şey yapacaklar o zaman.
Var aynen tabii ki.
Telif.
Ay evet olsun. Ben...
Konuş bakayım.
Selamlar, merhabalar.
Arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar, merhaba.
Gözükmüyoruz ama bir gün özeti yapalım.
Evet, Nisa ile beraber.
Çok kısa.
Evet. Bence bugün gayet güzeldi.
Buradan daha mı? Evet,
Evet, buradan daha iyi çıkar. Evet.
evet.
Şöyle, sence nasıl geçti Nisa bugün?
Gün özeti yapalım arkadaşlar. Bence bugün güzeldi. Yine çok fazla üye çektim tabii ki de yani. Hani tabii ki çok fazla üye çektim. Ve bence bugünün en güzel olayı neydi biliyor musun? Biz top oyunu oynattık bir tane.
Neydi sence? Hı hı.
Ve ona işte hediye veriyorduk kazanana. En iyi üye çeken bence oydu ya bugün.
Kesinlikle.
Çok fazla üye çektik o kısımdan.
Kesinlikle. Zaten standta bayağı bir kesinlikle ve en çok bence en çok üyeyi biz çektik.
Fazla dikkat çeken.
Şöyle bugün bayağı yorulduk ama bu kadar fazla emeğin karşılanmak, o üyeleri çekmek bile bence çok keyifli.
Kesinlikle bu arada katılıyorum.
Yani bence çok güzel bir şey olacak bizim için.
Bence de.
Üçüncü gün bence daha da güzel geçer. Üçüncü gün artık topluluk günlerine veda edeceğiz. Artık üzülüyorum ben de.
Çok üzücü ya. 15 gün falan olsaydı.
Değil mi? Evet.
Hani halay da göre. Ama eğlenceliydi. Çok güzeldi.
Kesinlikle bence çok güzeldi. Yani bakacağız şu an üçüncü günde inşallah çok güzel bir şekilde.
Ay sesimiz kaydı olmuyor mu şu an? Sesimiz kaydı olmuyor olabilir.
Oluyordur. Olur.
Çünkü buradaki yeşil ışık yanmıyor.
Ha.
Tam konuş.
Bugün merhabalar arkadaşlar.
Ama düzgün tut.
Kanka düzgün tutuyorum.
Ha böyle.
Ha, sen de çıkmayacak mısın?
Evet. Evet. Arkadaşlar şu an şey after'ındayız. Kanka onu sana gösterme. <laughs> Şu an şey after'ındayız. Ne? Topluluk günleri after'ı.
Nuh'a gösterdi. Evet, ben bugün çok yoruldum. Yüz binlerce, yüz binlerce üye çektim YKT'ye.
Hiçbir şey yapmadım.
Hiçbir şey yapmadı. Kendisi mutfak ekibinde bile değil.
Ve bütün değilim ama ne yaptım diye bir sorun. Hemen söyle. Hemen herkesi çektik yani. Benim sayemde bir 150 kişi var bugün.
Ben tek başıma.
İşte geleceğin mutfak ekibinin üyesi böyle olur.
Evet, teşekkür ederiz. Kendisi mülakatı var haftaya.
Bir de bugün ekstra olarak evet, haftaya mülakatımız var. O biraz geriyor beni. Bugün de Nisanur'a fal baktık.
Evet.
Falında mı?
Öyle şey dönsek olur mu?
Böyle de bir kapatıyoruz.
Toplu günün son günüydü arkadaşlar.
Evet. Son fotoğrafımızı çekilmeye gidiyoruz.
Zehra bir şeyler söyle. Evet, bir şeyler söyle vloguma hemen.
Güzeldi. Ben en çok bugünü beğendim.
En çok bugünü mü beğendin?
Evet.
Bugün gerçekten güzeldi ama.
En çok bugün eğlendim ben.
Ben en az bugün eğlendim yani az oynadım bugün halay olarak.
Ben bugün çok eğlendim. Ben sadece bugün oynadım.
Ama çok güzeldi.
2 gün oynamadım.
Kanalıma bir şeyler söylemek ister misin? Vlog çekiyorum.
Çok yorucu ve çok güzel bir 3 gündü.
Hemen.
Ben bugünün bitmesi, yani bittiğinden dolayı biraz üzgünüm çünkü ikinci ve
Ve bu senin ilk topluluktu değil mi? Benim de ilk topluluk günlerimdi.
benim ilk topluluk ve son topluluk günümdü. Mezun oluyorum bu sene çünkü.
Aa doğru.
O yüzden biraz buruğum ama olsun çok.
Evet. Teşekkür ederim. Sen bir şey söylemek ister misin kanalıma?
Benim ikinci topluluk günlerimde yine eğlenceli güzel geçti, hareketliydim. Çok bir şey kazanamadım ama olsun.
Bol bol oynadık ama değil mi?
Çok oyun oynadık.
Selçuk da hep yorgunum yorgunum diyordu. Sonra halayda görüyordum onu. Ne hikmetse. <laughs> Sonra bakıyordum halayda şöyle. Hani İbrahim Tatlıses'te şey var ya şöyle duruyor. Hani, sen niye bana haber vermedin diye böyle bir duruyorlar. Bilmiyor musun o kepsi? Ekran süreni yükseltmeni öneririm.
5 dakika benim günüm.
<laughs> Ekran süreni yükseltmeni öneririm.
2.
Arkadaşlar bugün topluluk günlerin son günü.
Merhaba Nisa. Kimin?
Düşüncelerini söyle.
Kimin doğum günü?
Topluluk günlerin son günü. Doğum günü de anlamış.
Güzeldi her şey. Bir sürü üye topladık.
Evet, çok eğlendik.
Yine ben ama ben çıkmıyorum.
Sen de gel.
Yine topluluk günlerinin en büyük topluluğu olmaya devam ediyoruz. Hayata devam, yaşamaya devam. YKT'ye devam.
Kendinize iyi bakın.
Göktepe'ye devam, hayata devam.
Bir şey söyle kanalıma.
Bu kızı çok seviyorum ve çok güzel dans ettik.
Çok terledim.
Her şey çok güzel. Ben de çok terledim ama iyi güzel bir
Evet, çok eğlendik. Arkadaşlar bugün toplu günlerinden aldığım şeyleri göstereceğim. Ben Sinoz'dan bir sürü ürün aldım. Bir tanesi veteriner kliniği bir şeysi. Şimdi numarasını kapatayım da. Galiba Haysev'in sponsorluğuymuş bu. Yine Haysev'den %20 indirim İngilizce dil bilmem bir şeysi. Bir de Pem'den %15 indirim almışım arkadaşlar.
Seninle devam etmek istemiyoruz tarzında mesajlar gelmiş.
Bir de Sinoz'dan 6 tane falan tester aldım. Bence iyi kapattım günü. Bir de Red Bull içtim. 2 adet Red Bull aldım. Bu kadardı galiba.